BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Galatasaray Samsunspor deplasmanında Yunus Akgün'ün atmış olduğu mükemmel golle 1-0 önde. The Futbol'da devre arasında Bışar Özbey ile beraberiz. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması lütfen.
Bışar, Samsunspor 10. dakikada Holse ile gol buldu ancak offside gerekçesiyle gol iptal edildi ve ardından Yunus Akgün'ün golü geldi dakika 14'te ve Galatasaray ilk yarıda atmış olduğu tek golle ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Galatasaray'ın futbolunu nasıl görüyorsun? Oyununu nasıl görüyorsun? Sanki golden sonra Galatasaray birazcık kontağı kapattı, beklemeye geçti gibi gözüküyor. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi Galatasaray Fener maçı hangi gün oynanmıştı sevgili Samet?
Çarşamba günü, 2 hafta önce çarşamba. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta çarşamba.
Ya bu çarşamba değil, bundan önceki çarşamba.
2 Nisan. 2 Nisan.
Yani kaç gün olmuş?
2 Nisan.
Bugün 10 Nisan mı?
9.
11 Nisan.
11.
Allah hiç kimseyi 9 günde 180 derece dönmek zorunda bırakmasın. Mevlana görse, yahu bunlar ne kadar hızlı dönüyorlar, ne iyi semazen olur derdi herhalde. Arkadaşlar saatlerdir, dakikalardır yazılan yorumlara bakıyorum ve utanıyorum. Yuh! Hepinize yuh! Bir kısım kartel medyası troll ve üyelerine bu sözüm. Neden? Vay efendim offside çizgileri. Arkadaş sen değil misin ya 9 gün önce o offside bu gol böyle şey mi olur diyen? Sen değil misin? Bak çekmiş yarı otomatik sistem. Tamam mı? Ki buradan bile net görüyorsun. Bak bravo.
Gözle net belli ya.
Bak. Bak Samet. Arkadaşlar
Buralar zaten sayılmıyor. Davinson'un buraları saymayın arkadaşlar.
gol atma organları, gol atmaya hakim uzuvlar, formanın altı, o el kabul edilir.
Kolu saymayın.
El. Neden mesela Samsunspor'un bir futbolcunun eline değdi, penaltı sayılmadı? Buraya değdi çünkü. Formanın üstüneydi.
Üstüne.
Bravo. Rejiyi tebrik ediyorum kim oradaysa. Bak penaltı değil. Niye? Çünkü orası gol atmaya uygun bir uzuv. Ve altı olsa el olur. Penaltı olur. Dön gel öbür pozisyona. Bak gel öbür pozisyona hemen. Çok güzel.
Hemen getir.
Görüyor musun? Gol atmaya hakim bir uzuv. Formanın üstü Önde. Bak çok basit. Çok basit anlattım. Eğer iyi niyetliysen, eğer iyi bir insansan, eğer kalbin çürümemişse, eğer insanlık melekelerini kaybetmemişsen şu pozisyon için ağlamaman lazım. 9 günde 180 derece dönmemen lazım. Semazenlere laf ettik. Semazenler en azından kendi ekseni etrafında dönüyorlar.
Tabii.
360 derece dönüyorlar, başladıkları yere dönüyorlar. Siz başladığınız yere de dönmüyorsunuz. Sizin nereye döndüğünüz, kim için döndüğünüz belli değil. Yazık. Allah aşkınıza ya biraz vicdan ya. Biraz vicdan ve bak ben sana bir şey söyleyeyim Samet. Kaç dakika uzatma verildi?
Vallahi ben yukarı çıktım göremedim. Yanlış olmasın.
Bir, bir, bir dakika uzatma verildi.
Tabii. Ama sanki VAR'lar ama hızlı, çok hızlı geldi VAR'lar.
Bana da baktılar mı? Evet şimdi bak dur bir dakika. Ama bak bir şey söyleyeceğim sana bak.
Çok hızlı geldi.
Bir şey söyleyeceğim. İlk 45 dakika için söylüyorum. Şu hakeme laf eden tutulur. Şu hakeme laf eden, gık diyen tutulur. Şu anda Türkiye'deki açık ara en iyi hakem.
Penaltı var. Penaltı diyorlar.
Ben öyle penaltı vermem. Neden? Ya vermem.
Torreira'ya yapılan bir pozisyon var.
Bak Ahmet Hoca ile de içeride konuştuk. Orada bir hafif böyle bir çarpışma var. Ama zaten neden insaf ediyoruz? Neden lanet ediyoruz? Böyle kolay penaltıları Fenerbahçe'ye çaldıkları için. Fenerbahçe'ye olmadık saçma sapan penaltılar çaldıkları için. Hakem ne dedi? Oyna. Gerek yok. Vardan baktı oyna. Oyna. Net. Kararlı. Ve ne yaptığını bilen, oynatmaya çalışan, oyunu durdurmayan, oyunu yavaşlatmayan. Abi şimdi Fenerbahçe ilk yarı 1-0 geride olsaydı uzatmayı söylüyorum 6.
Tabii yani olabilirdi. İki kere VAR'a gitti diyecekti.
Olmaz.
Arkadaşlar anlık olarak 15.000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Destekleriniz bizim için çok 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 önemli ve şu anda yine sayenizde YouTube'da en çok izlenilen devre arası programındayız. The Football'a göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok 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 teşekkür ederiz. Bışar, biraz da artık sahanın içine dönelim. Galatasaray golü attı. Evet, skoru da buldu ama skor bulduktan sonra sanki tutuldu. Ve Samsunspor biraz daha hızlı ataklarla Galatasaray'ın üstüne gelmeye başladı. Hani tamam, çok tehlikeli atakları yok ama Holse'nin atmış olduğu gol de Galatasaray için büyük bir ders şu anda. Yani yenilebilir muhtemel gol Holse'nin attığı gol.
Şimdi bak. Şimdi sevgili Samet, bir defa Galatasaray'ın ilk yarıda yaptığı en büyük hata ikinci golü bulmamaktı. Neden? Bak Samsunspor darmadağın. Darmadağın. Senin de muhtemelen 60-65 gibi fizik kondisyonun düşecek. Sen o sırada o golü atman lazım ikinciyi. Neden? Abi tamam, Samsunspor zaten korkunç bir açık veriyor.
Orta sahası özellikle Galatasaray yürüyerek geçiyor orayı.
Ara ara, ara ara, ara ara, ara ara kardeşim. Sen kalkıyorsun ara ara sevgili Samet.
Savunma arkasına toplarla rakibine pozisyon veriyorsun.
Evet.
Orada da iki tane mükemmel sigortan var senin. Kim? Lemina ve Davinson. O kadar çabuklar ki, o kadar hızlılar ki, sezgileri o kadar yüksek ki hemen çat geliyor, topu alıyor. Üstelik <clears throat> Lemina bile ne yapıyor? Alıyor.
Dikine gidiyor, oyun da kuruyor.
Gidiyor. Tabii oraya hani pasta değil ama alıp sirkülase ederek, topu alıp ileriye doğru taşıyarak gidiyor.
Ekstra olarak.
Şimdi bu çok büyük bir avantaj senin için. Neden? Abi böyle bir oyuncu lider özellikli ve hem kapıyor hem hücuma çıkarıyor.
Evet.
Hem alıyor hem hücuma çıkarıyor. Çok soğukkanlı. Gayet iyi.
Ama sanki ileriye çıkardığında Barış Alper ve Yunus, özellikle Yunus çok temposuz, çok yavaş kalıyor.
Evet.
Yani o topu oraya kadar getiriyorsun ama oradan da top gitmiyor ileriye.
Genel olarak
Osimhen'e gelmiyor.
şimdi çok güzel bir şey söyledin. Genel olarak Galatasaray takımında da bir 30-35 dakika fena değildi ama bir temposuzluk var.
Çok iyi bir top vardı.
Onu söyleyelim. Bir temposuzluk var. Galatasaray'ın daha çabuk oynaması lazım. Daha hızlı oynaması lazım. Pat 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 pat. Şimdi hal böyleyken ben Galatasaray'ın bu kadar yavaş hareket etmesini kabul etmiyorum. Yani ihtiyaç varken atacaksın.
Tabii.
2'yi bulacaksın. 3'ü bulacaksın. Abi sen kalkıyorsun <coughs> attım bekleyeyim. Olmaz.
Hata. Samsunspor 70'te 80'de bir gol atsa çıkartamazsın o golü.
Olmaz. Onun dışında çıkartamazsın. Bravo. Hatırla Fenerbahçe maçı da Fener Samsun maçı da böyle olmuştu.
Tabii.
O yüzden olabildiği kadar çabuk olman lazım. Olabildiği kadar çabuk olman lazım. Lemina'nın liderliği önemli. Mesela bak bu maç iddia ediyorum Abdülkerim olmasın, Davinson tek başına olsun. Yeter. Hiç sen
Sivasspor maçı gibi düşün.
Abdülkerim'e iş düştüğünü gördün mü? Görmedim.
Bir pozisyonda düştü. Bir pozisyonda top tam ortaya kaldı.
Tabii 45 dakika oynuyorsun.
Şurada Niçam ve Holse, Abdülkerim şuradan araya girdi. Kayarak topu aldı. Çok tehlikeli bir pozisyondu.
45 dakika oynuyorsun. 45 dakika oynuyorsun. Bak ben hocanın yerinde olsam acaba burada üçlüye döner miyim? Abi zaten Lemina da stoper gibi oynuyor esasen.
Yani hani Davinson Lemina de.
Lemina da alıyor götürüyor ama
Ama rakibi burada karşılamak varken Lemina ile burada karşılarsın.
evet biraz daha geriden olmuş oluyor.
O da yani rakibini kaleye yaklaştırırsın.
Dolayısıyla sevgili Samet, ben hani Galatasaray'ın daha önde, daha baskılı, nitekim golü nasıl buldu? Galatasaray yine bir kenar orta. Yunus Emre'nin Yunus Akgün'ün önüne indirmesi ve Yunus Akgün'ün zımba gibi böyle lang diye bir vuruşu.
Tabii. Çok güzel bir vuruş. Bu golü galiba yanlış hatırlamıyorsam aynısını Tottenham'a da attı.
Benzer bir gol. Çok doğru.
Benzer böyle tam önünde kaldı.
Tabii çok doğru.
Zımba gibi astı.
Ama Tottenham'daki daha bir zor goldü.
Tabii Tottenham'daki daha zordu.
Eren'in sarısını ben niye hatırlayamıyorum ya?
45 artı da geldi. Uzatmalarda geldi arkadaşlar. Ben sarı kartı göremedim şahsen.
Ben de göremedim. O yüzden
Stüdyoya çıkıyordum yukarıya doğru. Göremedim ne yazık ki.
kusura bakmayın lütfen.
Hani onunla ilgili yorum yapamayacağız.
Yapamıyoruz. Aynen öyle.
Anlık olarak 14.000 kişiyiz arkadaşlar. Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Bu arada rejideki arkadaşlarımız da Galatasaray'ın yedeklerini bir getirsin. Bakalım Galatasaray'da sence <clears throat> şu anda Bütün chat'in konuştuğu bir tek bir adam var Galatasaray'da.
Cuesta mı?
Şalay.
Şalay. Arkadaşlar bu arada bir abonelik rica edeyim. Şöyle 244 bin aboneyi bir alalım.
Şalay'ı nasıl buldun?
Bir abonelik rica ediyorum. Samet Şalay yani orta karar bir performans.
Sağ bekte.
Ben Şalay'ın kenar ortalarını beğenmiyorum esasen. Hani varlığına çok idare eder.
Ama bir çizgiye kadar inmişti iki pozisyonda.
İşin savunma yönünde var.
Çizgiye kadar indi.
Hücum yönünde de olmak istiyor ama o final paslarını iyi yapamıyor.
Bu maçta savunmayı yapsa yeter.
E tabi ya şu var Samet, şu maçı 1-0 yensen
Puan farkını 6.5'a çıkartıyorsun.
tabi 1-0 yen baba.
Ve Fenerbahçe ile bir maç daha kendinden cebinden yiyorsun, cebinden eksiltiyorsun.
At cebe. Attın.
7 maçın kalıyor. 6'da 6 yaparsan şampiyonsun.
Tamam. At bitti, geçmiş olsun. Dolayısıyla hani ben 2-3'ü ilk yarıda 2'yi bulmak için zorlayabilirim. Bak mesela Samsun'da ikinci yarı ben Dimatay'ın oyuna gireceğini düşünüyorum.
Girer. Çünkü Muad'Din Maji çok durgundu.
Muadil Maci kalır bence, şeyi çıkarır.
Çok durgun.
Emre Kılıncı kalır.
Emre'yi mi?
Tabii Muadil Maci çok yalnız kaldığı için Muadil Maci'nin yanına koyar. Çünkü kaybedecek bir şey yok artık.
Emre'nin bir pozisyonu vardı. Şurada çok iyi bir top aldı ileriye doğru ama iyi kullanamadı.
Ama yine Lemina geldi orayı temizledi.
Lemina.
Tabii. Abi temizliyor. Galatasaray takımı iyi temizliyor şimdi. İyi süpürücüleri var orada.
Sara beklenilen 10 numara performansını sence yine veriyor mu Bışar?
Bence vermiyor abi.
Yine vermiyor sanki.
Lemina Torreira gayet iyiyken sen oyunu almak istiyorsan ben alırım.
Bir Mertens gelir mi? Yedeklerde Mertens var. Artık sanki Mertens'i bir istiyor şu maç ya.
Ben alırım. Ben alırım abi. Ben alırım. İlerleyen dakikalarda da Osimhen'in sarı kartı şeyi mi var? 70-75 gibi de bir Morata.
Tabii aynen çıkartırsın.
Gerek yok abi. Hem yorulmasın.
Özellikle skoru 2-0 yaptın mı Morata'yı kesin al.
Tabii. Kesin al.
Osimhen'i çıkartıp. Çünkü önümüzdeki hafta Bodrum maçı da çok kritik.
Bak.
Bu maçı yendin mi onu da yenmen lazım.
Tamam. İşte tabii sen Bodrum maçını almazsan ne anladım ben o işten.
Tabii.
Dolayısıyla
Bu hakikaten Bodrum maçını da yen Bışar. <coughs> Ondan sonra 5'te 5 yaparsan şampiyonsun ha. Çok kritik bir şeye giriyorsun.
mesela bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Samet? 4-2-3-1 yapsan tamam mı? Ahmet'i de sol önde kullanabilirsin.
Tabii kullanabilirsin.
Mesela bir Yunus'u da yormamak adına. Gerçi Barış Alper'in bir şeyi var herhalde değil mi? Kart sınırı var yanlış hatırlamıyorsam.
Barış Alper, Osimhen, Şalay ve Davinson.
Mesela
Özellikle Davinson'un burada çok önemli.
at Ahmet'i sevgili Samet, at Ahmet'i sol kanada. Ama önde çabuk gitmene gerek yok zaten. Kalabalıklaşıyorsun.
Kalabalıkta Ahmet'le uzaktan bir şut.
Ahmet o kalabalıkla şut atıyor. Şut atan bir oyuncu. Ahmet'in şutları var oralarda sevgili Samet.
Olabilir, olabilir.
Dolayısıyla at abi.
Atabilir.
At Ahmet'i oraya.
Bak Ömercan da yazmış. Kutucunun şutu ve golü var. Barış Alper'de yok demiş.
Heh. Yani öndesin çünkü, anladın mı? Hızlı hücuma gitmiyorsun.
Tabii.
Ve sen at orada baba şeyi ön tarafa. Söyle bana adını. Ahmet'i. Ahmet yaklaşsın Osimhen'e. İçeriği bir doldursun. Bir şut atsın.
Ben Yunus'un 55-60 gibi oyundan çıkacağını düşünüyorum. Büyük ihtimalle ya Mertens girer yerine ya da Ahmet girer zaten. Yani çünkü Yunus 60 dakikalık yani 55-60 dakikalık şu anda.
Birisi yazmış Bışar saçmalama, dinlenmeye gerek yok, öyle deme arkadaşım. Öyle deme, bir de kart sınırı var. Yani senin bunu Bodrum, Trabzon'u falan aşman lazım. Mümkünse sezonun tamamına bu oyuncularla gitsin.
Ya sen Trabzonspor'un maçına kadar abi gidebileceğin en minimum puan kaybı ne demek minimum? 0.
Tabii.
0 puan kaybıyla gitmen lazım Trabzonspor deplasmanında ki kaldı ki Trabzon deplasmanında her şey kötü gitti, yenildi. Geri kalan maçların hepsini yenersen zaten şampiyon oluyorsun.
Tabii.
Ya Trabzonspor maçında bir yenilgi kredin varsa onu da en zorlu deplasmanda kullan abi. Burada niye kullanırsın?
Ya mümkünse yenilme Samet.
Ya varsa diyorum, varsa diyorum, varsa diyorum.
Yani krediye artık krediyi de at bu arada. Artık krediyi de at çünkü 8'den 5'e indi. Özür diliyorum, 8'den 3'e indi.
Artık bunu tabii nokta 5'e kalacak yani.
Şimdi artık bir kere daha bir çıksın bakalım.
Bunda nokta 5.
Bir görelim tekrar tam puan farkı bir çıksın.
Bakalım bugün ne olacak?
Anlatabiliyor muyum? Yani
Bir süper chatlere bir dönelim. Hemen arkadaşların süper chatlerini okuyalım.
herkesten de bir abonelik isteyeyim.
Yayın son.
Allah'ınıza kurban sizin. Hadi bir güzel bir abonelik.
Turgay Demirci, Alaaddin Bronz grubuna hoş geldin. Tuncay Kölek, hakem Acun'un algılarıyla yönetiyor maçı, faullerimizi vermiyor. Alakasız sarı kart verdi. Burak Can, Osimhen'in ayağına vurulan pozisyonda kart bile çıkmadı. Engin, babalar gibi offside, babalar gibi penaltı Bışar. Galatasaray'ın penaltısı verilmedi. Onur Yıldırım, en başta da demiş bir tane yorumcu. Sterkoflayan Bışar gözünü aç. Torreira penaltı. Eren sarı değil.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ufuk Keskin, Samsunspor Galatasaray maçı devre arası neden Fenerbahçe örneği veriliyor demiş. Burak Can, hakem bizi doğuruyor. Kartel medyası iş başında. Ertan Baş, Galatasaraylıyım ama hakem Avrupa hakemleri gibi maç yönetmeye çalışıyor. Böyle oynatacaklarsa canımı yesinler. Torreira penaltı falan değil. Eren'in sarı yanlış. Deniz Çeri, Yüce Allah'ım Galatasaray'ımıza güç kuvvet ver, inşallah bu sene şampiyon oluruz demiş.
Aynı fikirdeyim.
Engin, Eren'in sarısı saçma. Sarı Osimhen'e faul verdi. Alakası yok. Galatasaray 2-3 atmazsa kırmızı verebilir. Hakeme üflemişler. Burakcan, ben 90. dakikada Yalın'ın hakemlerini izlemek istemiyorum Bışar. Tuncay Külek, dansözü ekmek yedirdiğin için sana da yazıklar olsun demiş.
Ya bizi ilgilendirmez.
Barış Ayrancıoğlu, Bışar vurdu gol oldu demiş. Engin, isterse bu takım şampiyon olmasın umurumda değil. Galatasaraylı olmaktan gurur duyuyorum. Siz hepiniz Galatasaray tek hepinize yeter demiş. Doğukan Geylanioğlu, yıllardır izlerim seni hayal kırıklığı yaşattın. Emre Öztürk, Bışar sen
Kardeşim hayal kırıklığı yaşatmadım, ters köşeye yatırdım. Çünkü bu kardeşinin aklına hitap eden tek şey vicdanıdır.
gerçekten büyük eyyamcısın. Şu golü Fener yese veya iptal olsa şu an zıplaya zıplaya konuşuyorsun. <laughs> Bu devran bir gün dönecek, o zaman acımayacağız demiş.
Bu zıplama işlerine çok takıksınız siz.
Tabii hiç bence hiç girmeyin bile zıplama işlerine arkadaşlar. Evet, ikinci yarı ile ilgili bir son bir dakikamız var. Hatta 40 saniye bir yorum alalım Bışar, sonra da yayını kapatalım.
Vallahi ikinci yarı Galatasaray skoru korumaya da gidebilir ama ben skoru korumanın Galatasaray'a fayda getireceğini düşünmüyorum. Samsun gol aramaya çalışırsa 2'yi de yer şu kadroyla. Yani Yunus ve Barış'ın Mertens'i atarım ben oyuna, onu söyleyeyim. Ya ben hocanın yerinde olsam 60'ta muhakkak Mertens'i alırım oyuna. Barış, Yunus ve Osimhen'in olduğu bir oyunda Samsun gol ararken muhakkak gol bulursun. Ama Bekleyecekse Galatasaray bulursun ama beklemeyecekse, sete dönecekse, set üzerinden devam edecekse bir kart riskini de azaltmak adına bir Barış Ahmet değişikliği de düşünebilirim. Yine Yusuf'u da yararlanmak isterim ben ikiyi bulursam eğer.
Arkadaşlar maç sonunda tekrardan görüşmek üzere. Ahmet hocamız da bizimle beraber olacak. Ahmet Çakar Sözde Futbol'da Galatasaray Samsunspor maç sonundan sonra BTV ekranlarında Bışar Özbey'le beraber yayın sonu görüşürüz.
Abonelik bekliyorum.
Lütfen arkadaşlar çıkmadan önce kanala abone olmayan varsa da lütfen rica ediyoruz.
Abone olun.
Abone olsun, bize destek olsun. Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.